Eda, eski ve terk edilmiş bir otelde fotoğraf çekmek için gece tek başına dolaşıyordu. Tarihi bina, karanlık köşelerinde gizlenmiş sırlar barındırıyor gibi görünüyordu. Her adımında ahşap döşemelerin gıcırdaması yankılanıyor, sanki binanın kendisi onun varlığını hissediyordu. Bir odadan gelen hafif bir mırıltı, onu donup kalmaya zorladı. Kapıyı dikkatlice araladığında, içeride sadece eski bir gramofon vardı. Gramofon kendi kendine çalışmaya başladı ve eski bir melodi, odanın sessizliğini doldurdu. Eda'nın gözleri gramofonun etrafındaki toz kaplı aynaya kaydı. Aynada, arkasında duran bir gölge belirdi. Nefesi hızlandı, arkasını döndü ama orada kimse yoktu. Aynanın içindeki gölge, şimdi onun adımını takip ediyordu. Eda, koridorda koşmaya başladı ama attığı her adımın yankısı daha güçlü ve tehditkar bir şekilde geri dönüyordu. Sanki binanın duvarları ona doğru kapanıyordu. Sonunda bir çıkış kapısına ulaştı ama kapı açılmıyordu. Arkasını döndüğünde gölge tam karşısındaydı. Binanın derinliklerinden gelen bir yankı, onun adını tekrarladı: Eda. Eda. Ve ardından sessizlik. Eda, o yankıyla birlikte binanın gölgelerinin bir parçası oldu.